Bilbak'a hoş geldiniz. Şimdi What goes is aslında <laughs> gerçek olanı da biz öyle yapacağız. Evet, herkes seçsin. Ben e, arkadaşlar bunu seçiyorum.
Seçtim.
Ben de seçtim. İlk soruyorum.
Ben de seçtim.
Ee, seçtiğin parçanın başka tarzları var mı?
Nasıl yani?
Yani aynısından, aynı e, malzemeden başka türleri var mı?
Ee, e, tam e, başka bir şey yapılabiliyor mu yani o malzeme?
Hayır, mesela odun, meşe odunu, şey odunu, o tarzdan bahsediyorum.
Ha. Galiba yapılamıyor galiba.
Tamam, yapılamıyorsa eminsen yapıyor. Siliyorum hepsini. Şunu da sildim, bunu da sildim, bunu da sildim.
Ee, sorumu düşünüyorum şu an ne sorsam diye. Senin bekle biraz düşüneyim. Heh. Senin bloğun e, doğal olarak bulunabiliyor mu? Doğada kendiliğinden.
Hayır.
O zaman bu gitti. Bu gitti. Yok ya c- bilmiyorum ki tam emin değilim çok.
Kanka bende sadece beş tane. Ha tamam. Bu, bu blokla iletişime geçirebiliyor mu?
Ee, evet.
Tamam o zaman.
Oğlum çok kıymetli lan. Sıra bende.
Şu anda senin öyle bir soru sorman lazım ki.
Senin, senin bloğunu kendimiz de kendimiz yapabiliyor muyuz?
Kendimiz yapabiliyoruz.
He? Herhangi bir maddeden mi yap? Ne?
Kendimiz yapabiliyoruz.
Ha, o zaman gerçi hepsini yapabiliyoruz lan. <laughs> Son soru.
Yo, bir tane e, ametisi yapamıyoruz. Slime yapamıyoruz.
Yo, slime yapılıyor.
İyi tamam. Tamam, ben de sana soruyorum o zaman. Eee Redstone mu?
Evet ya.
Ve ben doğru bildim. Doğru bildim. Lay lay. Yine ben, yine ben <laughs> kazandım. Bil bakalım. Bil bak da görüşürüz. Evet, bir iki üçe hoş geldiniz.
Aslında kolay.
Bugün Hebun Kral'la birlikte bir iki üç oynayacağız. Hebun bir mi iki mi üç mü?
Bugün serüven yerine bunu çekmeye çalıştık. Bu arada ben hayatta kalmadayım. Ee, üç olsun.
Tamam.
Ee, bu ne şu an?
Bir mi iki mi üç mü?
Alacağım.
Ş- bu göğüslük.
Bu ne şu an?
Bir önceki başlıktı bu göğüslük. E sen bakıyorsun.
Hayır, yemin ederim ki bakmıyorum.
Tamam söyle.
Allah Kur'an çarpsın.
Bir mi iki mi üç mü? <laughs>
Bilgisayar. İki.
Oo, en iyisini alıyor. Tamam, bir mi iki mi üç mü?
Hangisi? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Tozluk, tozluk.
Tamam. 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 Ee, şey bir, e, iki olsun. Tozluk hangisi oluyor ya? Pantolon mu?
Pantolon, pantolon işte.
Bot mu oluyor?
Tamam, bir mi iki mi üç mü? Ee, ara, ana eşyanı seçiyorsun. Ana eşya.
Kılıç var mı?
Efendim?
Kılıç mı bu?
Hayır, böyle ok, yay, o tarz şeyler.
Bir.
Tamam, en kötüsünü seçtin.
Harbi mi?
Evet, bir mi iki mi üç mü?
İki.
Yine en kötüsü. Bir mi iki mi üç mü?
Üç.
Tamam, mobunu da seçtin. Kaç tane o mobdan?
Ee, iki.
Of! <laughs> Arkadaşlar.
Hadi söyle. Ver şimdi eşyalarımı. Buraya gel. Mobun yumurtasını da at. Kaç tane olduğunu yazan sayfayı da at.
Tamamdır.
Gel bütün her şeyi at bana.
Tamam, atıyorum, bekle.
Lan sen oraya atmıyorsun. Ay ne? Bak bir şey var, o ne? Ya deri pantolon. Şu an bakıyorum ha.
Bak.
Aşağı ineceğim. Aşağı ineceğim bakayım. Oha! Bunlardan hangisini seçtim bakma.
Çe
Yayı seçmişim değil mi?
yani Wither'ı seçseydin, Wither'ı seçseydiniz çok güzel olacaktı.
Burada ne? Ee, bunda hangisi?
Orada eğik olan işte.
Çakmak. Bu cadı kaç tane? Bakayım bir.
yüz.
Ee, hani yazmıyor.
O a, önüne.
He, böyle bakayım.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen ışınlanacağız sahaya ve geliyoruz.
Ne kafa? Ne kafası ya?
Evet arkadaşlar, şu an kafese girdi Hebun. Ee, ona tahta verdik. Bisküvi verdik yemek için. Bir de gürs verdik. Çakmak taşını verip gürs aldı. Evet. Açıyoruz Hebun. Hazır mısın? yüz tane cadı. bir, iki, üç, başla.
Lan ya! Lan ya bak
<laughs> Hebun.
Yemek yiyeyim. Kendilerini zehirliyorlar enayiler.
Evan neredesin? Aa buradaymışsın sen. Ben de diyorum bunlar ne yapıyor?
Allah! Direkt hepsi birden.
<laughs> Hepsi bir...
Oğlum yapamam. Ay şurası. Hayır.
<laughs> Hadi atla.
Hayır bekle. Şu an zehirleri bitti. Strateji yapıyorum şu an. Okla saldıracağım şu an.
Bunların zehirleri bitmeyecek bence bu arada.
Bu arada okla keseceğim ama ben.
Bir de bunlar
Dışarı kaçıyor hocam yine.
bunlar dışarı kaçıyor.
Ay dışarı kaçanları kesmeye çalışıyorum da.
Dur ben dışarı kaçanları keseceğim.
İkisini açıyorlar bu arada bana. Hile var. Hayır. Aşağı attı beni oradan.
Ve oyun bitmiştir arkadaşlar.
Sayılmıyor.
<laughs>
Dışarı oradan aşağı attı, sayılmıyor.
Sayılıyor. bir, iki mi, üç mü? Bu sefer sıra bende. Evet sor bana.
Bir, bir mi iki mi üç mü?
iki.
Tamam arkada dur.
Tamam.
Bir mi iki mi üç mü? Gözlük. Bak gözlüklerde iki tane.
üç. üç, üç, üç.
Tamam. Bir, tamam. En kötüsü değil, en iyisi de değil. Orta olan. Pantolonlarda. Bir mi iki mi üç mü?
iki.
Oha en iyisi geldi.
Tamam.
Aa iki tane pantolon koymuşum yanlışlıkla.
Bir şey olmaz.
Neyse o zaman orası boş kalsın o slot. Hatta ben sana direkt sorayım. O, e, bir mi iki mi üç mü?
üç.
Tamam. Ee, okey ben elimde aldım kendim. Yok bekle. Şey yok envanterde yer yok. Ee, tamam. Bir mi iki mi üç mü?
üç.
Ha?
üç.
Tamam. Tamam. Bir mi iki mi üç mü?
iki.
Tamam. Bir mi iki mi üç mü?
<laughs> Ya bir bir o zaman.
Uy!
Ya bittik mi? <laughs>
<laughs> Şu an seçtiklerini alıyorum. Gelebilirsin. Ay gelme gelme.
Evet arkadaşlar biz şuradaki stadyuma ışınlanıp geliyoruz. Geldik evet. Ne? Kocaman bir T N T var normalden büyük. Neyse geçelim. Evet eşyalarımı atabilir misin?
Şimdi böyle ekstra tahtamız istek.
O severiz.
Bakır miğfer.
Güzel.
Demir zırh.
Güzel.
Netherite pantolon.
Çok iyi.
Yay. Okunu vereceğim ben.
Tamam.
Bir de mızrak. Lan.
Lan.
Dı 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 dı. Hile mi yaptın sen?
Hayır. Aa, herkes gördü şu an. Ok var. Neyse tamam. Geçelim bak şu an atamıyorum. Neyse bana okuma atar mısın?
Ha, o zaman
Ya hangi mob geldi ya?
görürsün şimdi. Ama o biraz büyük.
Evet.
O yüzden burayı biraz genişleteceğim.
Oha o kadar büyükse vardı mı? Hayır. Hayır.
Var mı değil? Var mı değil? Var mı değil? İşi yapmasın. Var mı değil? Aha çok.
Vardıysa bittik biz böyle oluruz. Biz, <laughs> bizim hareket.
Zop. Zoglin geldi. Yüz tane zoglin. Ben nane yedim var ya. Fena nane yedim. Ne yaptın lan oğlum? Baksana yedim ilaç yok ha.
<laughs>
Var ya kabul etmiyorum ya. Videoyu izleyeceğim sonra neyle araştığına bakacağım. Aa, sinirim arttıkça artıyor ya. Hileci yapıyor. Hile yapıyor çocuk. İleride yakar mı olacaksın ya?
Evet.
Hı.
Şöyle e, şunları kırayım direkt. Okey. Neler yaptığını hiç bilmiyorum ama bir şeyler karıştırıyorum. Hiç hayran olan bir şeyler.
Oo, Zoglin.
beş, altı, yedi, ne yapıyorsun oğlum?
Ya kaç tane oldu? Hayır.
on üç, yüz tane olacak.
Hayır, ben bittim.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, ne yapıyorsun oğlum? yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç.
Evet, yüz olana kadar geliyoruz. yüz oldu. Evet arkadaşlar, aç. Hebun.
Lütfen yorumlara ne hileler yaptığını açıklayın. Allah! Lan!
Oo, aa, lan, aa.
Yarısı dışarı gitti. Yarısı dışarı gitti.
Hayır.
Oğlum tek yedin lan, bir de on tane falan tek içeride.
Ya bu ne ya? Kabul etmiyorum ben. Lan arenamız yok oldu.
Sayılıyor.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz.